Merhabalar değerli öğrencilerim. Dünkü vermiş olduğumuz ödevlerin altmış birinci sayfasındaki Türkçe yazım kuralları ünite testinin çözümlerini şu anda size anlatmaya başlıyorum. Birinci soruya baktığımızda aşağıdakilerden hangisinde D yanlış yazılmıştır? Lazım olan her şey evde kalmış. Nerede kalmış? Evde kalmış. Bir kere nerede, kimde, neyde sorularının cevabı niteliğinde olan D da birleşik olur. Başka bir e, yönden inceleyecek olursak buradaki D'yi bir atalım. Cümlemizden çıkardığımızı farz edelim. Bu D olmadan okuyalım. Lazım olan her şey ev kalmış. Fark ettiyseniz bu D'yi attığımızda çok anlamsız bir cümle oluştu. Lazım olan her şey ev kalmış. Anlam bozulduğu için bu D birleşik yazılmalı. Dolayısıyla bu şık doğru. Benden yanlış yazılanı istiyor. Cevabımız A değil yani. Çünkü A'da yazım hatası yok. Doğru. Birleşik yazılması gerekiyordu. Birleşik yazılmış. B şıkkına baktığımızda radyoda sevdiğim parça çıktı. Nerede? Radyoda. Bakın ne demiştim? Nerede, kimde, neyde gibi soruların cevabı olan D da birleşik yazılır. Birleşik yazılmış. Yine başka bir açıdan inceleyecek olursak D'yi attık. Pratik yöntem bu. Cümleden D'yi çıkardık. Da olmadan okuyoruz. Radyo sevdiğim parça çıktı. Radyo sevdiğim parça çıktı. Bakın ne kadar anlamsız oldu. Bu da'yı attığımda cümlede anlam bozulduğu için bu da birleşik yazılmalı. Dolayısıyla doğru yazılmış. Benden yanlışı istediğine göre diğer şıkka bakıyorum. Onun da bir bildiği vardır herhalde. Şimdi bu da'yı atalım. Onun bir bildiği vardır herhalde. Bakın hala anlam var. Anlamlı bir cümle olmaya devam ediyor. Yani da'yı atsam da, da burada dursa da anlam bozulmadığı için, yani anlamlı bir cümle olmaya devam ettiği için bu da'nın ayrı yazılması gerekiyordu. Bakın tekrar söylüyorum. Bir cümleden D veya da ekini çıkarıp okuduğunuzda yine anlamlı bir cümle oluşuyorsa o D veya da ayrı yazılmalıdır. Burada birleşik yazmış. Yanlış sorduğuna göre cevap C. Şuna da bakalım. Ben senin de mutlu olmanı istiyorum. Bu D'yi atalım. Ben senin mutlu olmanı istiyorum. Bakın hala anlamlı. Ayrı yazılması gerekiyor o zaman. Zaten ayrı yazmış. Bu şık doğru. Yani A, B ve D şıkkındaki D da'lar doğru hal, doğru yazılmış. Yani birleşik olması gerekenler birleşik, ayrı olması gerekenler ayrı yazılmış. Ama C şıkkında onun da bir bildiği vardır herhalde derken bu da ayrı yazılması gerekirken birleşik yazılmış. Yani bizden istediği yazım yanlışı olan şık C şıkkı. Yani birinci sorunun cevabı C. İkinci soruya bakıyoruz. Numaralanmış cümlelerin hangilerinde yazım yanlışı yapılmamıştır?
Şimdi bakalım. Ayılmak için kopkoyu bir kahve içtim. Bakın kopkoyu bir kahve içtim. Pekiştirme kelimesi dolayısıyla birleşik yazılır. Kopkoyu, sapsarı, masmavi gibi pekiştire, pekiştirme kelimeleri birleşik yazılır. Doğru. Burada bir yazım hatası yok. Zaten bana bunu soruyor. Yazım yanlışı yapılmayan cümleyi soruyor. Yani cevaplarımız içerisinde bir olacak. İkiye baktığımızda oldu bittiye getirip sınav tarihini değiştirdiler. Şimdi burada şunu da şaşırmış olabilirsiniz. Oldu ile bitti ayrı ayrı yazılmalı değil mi öğretmenim diyebilirsiniz. Hayır. Oldu bitti. Bu bir kalıp cümledir, kalıp kelimedir ve birleşik yazılmalı. Oldu bittiye getirmek, aceleye getirmek demek. Dolayısıyla ikinci soruda, ikinci e, ifadede de bir yanlışlık yok. Zaten cevabımız ortaya çıktı. bir ve iki. Yine de üç ve dörde bakıyorum. Bebek ipince sesiyle ağlıyordu. İpince, kapkalın, masmavi, sapsarı gibi pekiştirme kelimeleri birleşik yazılır. Burada ayrı yazılmış. Dolayısıyla burada yazım yanlışı var. O sapsarı güne bakan tarlalarının yanından geçtik. Sapsarı, masmavi, kapkara bunlar birleşik yazılmalı. Burada ayrı yazılmış. Burada da yazım hatası var. Benden yazım hatası yapılmayanı istediği için cevabımız bir ve iki. Yani ikinci sorunun cevabı A. Üçüncü soruya baktığımızda aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmamıştır? Şimdi yazım yanlışı yapılmayanı istiyor. Toz duman içindeki eski köy yolu nerede şimdi? Şimdi burada toz duman derken toz ve duman ayrı ayrı yazılmalıydı. Burada yazım hatası var. Odayı buram buram parfüm kokusu sarmıştı. Buram buram ikileme ayrı yazılmalıydı. Dolay, e, dolayısıyla burada da hata var. Bakın toz duman, buram buram bunlar ayrı yazılması gereken kelimeler ama birleşik yazılmış. C şıkkına baktığımızda koltuğa serdiği örtü dümdüz olsun diye düzeltti. Koltuğa serdiği örtü dümdüz, bakın dümdüz. Pekiştirme birleşik yazılmış, yazılması gerekiyordu zaten öyle yazılmış. Olsun diye düzeltti. Burada herhangi bir hata yok. Yani üçüncü sorunun cevabı C. Yine D şıkkına bakayım. Ivır zıvır eşyalarının tümünü attım. Ivırla zıvır bir ikilemedir. Ve ikilemeler ayrı yazılır. Ivır zıvır eşyalarının tümünü attım. Ayrı yazılması gerekiyor. Birleşik yazılmış. Yani A, B ve D şıklarındaki yazım yanlışlarını gördünüz. Yazım yanlışı yapılmayan bir tek C şıkkı. Yani üçüncü sorunun doğru cevabı C. Dördüncü soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde D'nin yazımı doğrudur? <coughs> Tiyatroyu da hobilerim içinde sayabilirim. Bakın şu da'yı atalım. Doğru mu yanlış mı yazılmış onu kontrol ediyoruz. Tiyatroyu, da'yı okumuyorum bakın. Tiyatroyu hobilerim içinde sayabilirim. Bakın hala anlamlı bir cümle. O zaman bu da ayrı yazılmalıydı ve ayrı yazılmış zaten, yani yazımı doğru olan cevabımız A. Dördüncü sorunun cevabı A. Ben yine de B, C ve D şıklarına baktığımda babam da annem gibi güzel yemek yapar. Da'yı at, babam annem gibi güzel yemek yapar. Hala anlamlı. Dolayısıyla bu da ayrı yazılmalıydı, birleşik yazılmış.
Yani burada yazım hatası var. Selin de hatasının farkına vardı. D'ye attık. Selin hatasının farkına vardı. Hala anlamlı, ayrı yazılmalıydı. Şimdi diyebilirsiniz ki öğretmen bu zaten ayrı. Hayır. Özel isimlerin sonuna gelen D D A eki eğer ayrı yazılacaksa kesme işaretine gerek yok. Eğer kesme işareti varsa bu demek ki birleşik. Ama ayrı yazılması gerekiyor ama burada birleşik yazılmış. Dolayısıyla burada da hata var. D şıkkına baktığımda matematik defterim Orçun'da kaldı. Kimde kalmış? Orçun'da. Neyde, kimde, nerede sorusunun cevabı olan D D A birleşik yazılması gerekiyordu. Burada ayrı yazılmış. Ya da şöyle düşünelim. Da'yı atalım. Matematik defterim Orçun kalmış. Bakın anlamsız oldu. Da'yı atınca anlamsız oluyorsa bu da buna birleşik yazılmalı. E, birleşik yazılması için de burada kesme işareti olması lazımdı. Dolayısıyla B, C ve D şıkları yanlış. A şıkkındaki D D A'nın yazımı doğru. Dördüncü sorunun cevabı A. Hemen beşinci soruya geçiyoruz. Aşağıdakilerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Özge de bundan rahatsız ki öyle söyledi. Şimdi burada işte D, D'nin yazımı ile ilgili bir şey demiyor. Genel bir anlamda yazım yanlışını bulmaya çalışıyoruz. Ama yine de burada D'yi gördüğüm anda hemen bir kuşkulanmam gerekiyor. Bu D'yi attım. Özge bundan rahatsız ki öyle söyledi. Şimdi burada bu D'yi atınca cümle hala anlamlı. Biz cümleden D veya D'yi attığımızda cümle hala anlamlıysa bu D daha bir ayrı yazılmalıydı. Ama burada birleşik yazılmış. Birleşik yazıldığını nereden anlıyorum? Kesme işaretinden. Özel isimlerin sonuna gelen ekler eğer o kelimeye birleşik yazılması gerektiyse kesme işaretiyle bağlanır. Aslında kesme işareti burada e, ekleri özel isimden ayırmak için değil, özel isimlere birleşik yazılması gereken eklerin o özel isme bağlanmasını sağlar. Adı üstünde özel bir durum olduğu için, özel isimler özel olduğu için böyle bir özel durum var. Şimdi bu özge yerine, özge yerine mesela başka bir şey, defterde diyelim. Mesela defterde olsaydı nasıl yazardım? Defterde. Bakın birleşik. Nerede? Defterde. Tamam mı? Ama burada şunun yerine Özge olduğu için ve Özge de özel isim olduğu için aslında normalde benim bunu Özge'de diye birleşik yazmam lazım. Ancak özel isim olduğu için kesme işareti kullanmış. Yani burada birleşik yazmış. Halbuki burada D'nin ayrı yazılması gerekiyor. Niye? D'yi atalım. Özge bundan rahatsız ki öyle söyledi. Hala anlamlı. Ayrı yazılması gerekiyor. Birleşik yazılmış. Yani yazım yanlışı olanı sorduğu için beşinci sorunun cevabı A.
Altıncı soruya bakalım. Altıncı soruda bu cümledeki numaralandırılmış ifadelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Birinci ifadeye bakıyorum. İkinci Dünya Savaşı'nda bakın. Savaş isimleri özel isimdi. İkinci, dünyanın D'si büyük, savaşın S'si büyük. Savaşı kelimesinin sonuna gelen ek kesme işaretiyle belirtilmiş gördüğümüz gibi. Burada bir hata yok. Yahudilere, bakın Yahudilere bir ırk, bir milliyet belirten bir isim. Mesela tıpkı İngilizlere, Fransızlara der gibi. Milliyet yani ırk belirtilen kelimeler büyük harfle yazılmalı. Burada küçük harfle yazılmış, yani cevabımız yanlış yazılan şıkkımız iki, yani B şıkkı. Soykırım birçok. Soykırım e, toplu halde insanların öldürülmesi kötü bir olay. Birleşik yazılır. Birçok, bu da birleşik yazılır. Bu üç, yani bir, üç ve dördüncü ifadeler gayet doğru yazılmış. Ama Yahudilere derken büyük harf kullanması gerekiyordu. Kullanmamış. Dolayısıyla yazım yanlışı var. Cevabımız B. Altıncı sorunun cevabı B. Yedinci soruya baktığımızda çocuklar, Türkçe metinlerde yabancı kelimelerin okunuşlarını parantez içinde verir. Şimdi bazılarınız şöyle okuyordu, ben hatırlıyorum. Dario Moreno, Dario Moreno. Bu ikisini birden okuyordu. Hayır. Bu ne demek biliyor musunuz? Şu yabancı kelimenin okunuşunu biliyorsan zaten sıkıntı yok, okursun. Ama okunuşunu bilmiyorsan bak sana ben okunuşunu veriyorum, bunu oku diyor. Yani Dario Moreno adını taşıyan sokaktan yukarı çıkılır. Burada bir hata yok. Çünkü özel isimlerin ilk harfleri büyük olur. Sokak isimleri de özel isimdir. Bakın bunun sokak ismi olduğunu nereden anlıyorum? Dario Moreno adını taşıyan sokaktan. Yani bu sokağın adı Dario Moreno. Bakın büyük harflerle yazılmış. Burada hata yok. İki numaraya bakalım. Burada, nerede? Burada. Bu da birleşik yazılmalı. Nerede, kimde, neyde sorusunun cevabı olan da birleşik olur. Doğru. Burada hediyelik eşya satan dükkanlar vardır. Burada da hata yok. Bir de kahve içilen yerler. Bakın. Hediyelik eşya satan dükkanlar vardır. Bir de yani buna ek olarak o zaman bu D'nin ayrı olması gerekiyordu. Ama birleşik yazmış. İşte yanlışımızı bulduk. üç numaralı ifade yanlış. Dolayısıyla yedinci sorumuzun cevabı C şıkkı. sekizinci soruya baktığımızda bu metinde kaç tane yazım yanlışı yapılmıştır? Gelmemi istemiyormuş. Sıkıntı yok. Burada hata yok. Oysa ki şimdi çocuklar ben size ki'nin yazımı ile ilgili bir şeyler söylemiştim. Hatta pratik bir yol söylemiştim. Demiştim ki ki hangi kelimenin sonuna geliyorsa o kelimeyi ki ile birlikte okuyup sonuna ler getirin. Eğer, eğer Anlamlı oluyorsa birleşik olması gerekiyor o ki'nin. Anlamsız oluyorsa ayrı olması gerekiyor. Şimdi diyeceksiniz ki öğretmenim ben bunu oysa ki sonuna ler getirdim. Oysa kiler anlamsız oldu, ayrı olması gerekiyor. Haklısınız ama oysa ki, madem ki, belki, çünkü bunlar kalıplaşmış kelimeler olduğundan oysa ki birleşik yazılır. Oysa ki, madem ki, belki, hatta çünkü. Şimdi diyeceksin ki hani buradaki şu ki, çünkü, çünkü derken ü'ye benzetmek için bu çünkü değil de çünkü olmuş. Bunlar aslında sonuna ler getirdiğimizde anlamsız oluyor. Buradan yola çıkarak ayrı yazılması gerekiyor diyebilirsiniz. Haklısınız. Ancak bunlar kalıplaşmış kelimeler olduğu için oysa ki de bunlardan birisidir, kalıplaşmış bir kelimedir. Birleşik yazılmalıydı. Hata bir. Oysa ki benim kimseye zararım olmaz. O beni istemediğinden ben de artık gitmem bir daha. Bak, o beni istemiyor. Ben de artık gitmem bir daha. Şimdi bu D'yi atalım. O beni istemediğinden ben artık gitmem bir daha. Hala anlam var. Bu D'yi attığımda hala anlam varsa bu D kelimeden ayrı yazılmalıydı ama birleşik yazılmış. Hata iki. Yine de üzüldüm bu olaya. Yine de D'yi atalım. Yine üzüldüm bu olaya. Hala anlamlı ayrı yazılması gerekiyor. Zaten ayrı yazılmış. Hata yok. Hem de öyle bir üzüldüm ki şimdi. Hem de D'yi atalım. Hem öyle bir üzüldüm ki bakın hala anlamlı ayrı yazılması gerekiyordu. Birleşik yazılmış. Hata üç. Öyle bir üzüldüm ki şimdi kalıplaşmış kelimeler dışında bir kelime. Üzüldüm ki, üzüldüm ki'nin sonuna ler getirelim. Üzüldüm kiler anlamsız oldu. Anlamsız olduğu için ayrı yazılmalıydı. Bu ki ama birleşik yazılmış. Hata dört. Cevap A. dört tane hata bulduk. Dokuzuncu soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı yapılmıştır? Bakalım. Başkaları da bu duruma sessiz kal sessiz mi kaldı? Şimdi sadece D D A ile ilgili söylemiyor bakın. Burada D D A'nın yazımı ile ilgili yanlışlıktan bahsetmiyor. Genel bir yazım yanlışından bahsediyor. O zaman dikkatimizi daha geniş açıdan tutacağız. Başkaları da bu duruma sessiz mi kaldı? Şimdi başkaları da bu da'yı atalım. Başkaları bu duruma sessiz mi kaldı? Hala anlamlı ayrı yazılması gerekiyordu. Ayrı yazılmış. Burada sıkıntı yok. Bu duruma sessiz mi kaldı? Mı, mi, mu, mü daima ayrı yazılır. Burada ayrı mı yazmış? Şimdi iyi dikkat edin. Evet, ayrı yazmış. Nereden anlıyorum? Eğer birleşik yazmış olsaydı şurada bir e, satır sonuna sığmayan kelimeleri ayırdığımız kısa çizgi olurdu. O zaman bu hatalı olurdu. Çünkü burada kısa çizgisi olması demek sessiz mi derken birleşik yazılıyor demek. Yani sessiz mi yazacakmış?
Sığmamış, mi'yi alta geçirmiş. Bu birleşik olduğu anlamına gelir. Eğer burada çizgi olsaydı o zaman yanlış olurdu. Ama burada tamamen doğru. Yani yazım yanlışı olan şeyi sorduğu için burada hata yok. Cevabımız A değil. Yazım yanlışı yok çünkü. Da ayrı yazılmalı, ayrı yazılmış. Mi ayrı yazılmalı, ayrı yazılmış. Burada hata yok. B şıkkına baktığımızda kitap okuyun ki olaylara bakış açınız genişlesin. Şimdi burada okuyun ki'nin sonuna ler getirelim. Okuyun kiler. Bakın anlamsız oldu. Ayrı yazılmalı. Evet, ayrı yazılmış. Burada da hata yok. C şıkkına bakalım. Televizyondaki çoğu program çocuklar için uygun değil. Şimdi televizyondaki sonuna ler getirelim. Televizyondakiler, bakın televizyondakiler dediğimde televizyonda izlediğim şeyler gelebiliyor aklıma. Anlamlı. Anlamlı olduğu için bu ki'nin buna birleşik olması gerekiyordu. Ama ayrı yazmış. Bak tekrar söylüyorum. Televizyondakiler. Yani sanki böyle hemen aklıma bir şey geliyor. Televizyonda çıkan bir şeylerden bahsettiğini anlayabiliyorum. Bir anlam var. Anlam varsa, ler getirdiğinde sonunda anlam varsa bu ki buna birleşik yazılmalıydı. Ancak ayrı yazılmış. İşte doğru cevabımızı bulduk. Yazım yanlışı olan şıkkımız cevap C. Yine de D şıkkına bakıyorum. Akşamki misafirler geç kalktılar. Şimdi akşamkiden sonra ler getirelim. Akşamkiler. Bakın akşamkiler deyince sanki böyle hemen anlıyorum. Akşam gelenlerden bahsediyor. Anlamlı mı? Evet. Birleşik yazılmalı. Zaten birleşik yazmış. Burada hata yok. Yani A, B ve D şıkkındaki ki'nin yazımlarında ya da D'nin, D D A'nın yazımlarında ya da M M'nin yazımlarında yanlışlık yok. Ancak C şıkkında televizyondaki, bakın neredeki, kimdeki, neydeki sorusunun cevabı olan ki'ler birleşik yazılmalı. Bir de böyle e, pratik yol düşünebilirsiniz. Ama ayrı yazmış. Yanlış olan şık C. onuncu soruya bakalım. Aşağıdakilerin hangisinde, hangisinde kısaltmaların yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Hemen bakalım. Gençlik Sokak buraya çok uzak değil. Evet, sokağa büyük harfle yazmış. Sokağa noktayla kısaltabilirim. Burada hiçbir hata yok. Ağabeyim İTÜ'den bu yıl mezun oldu. Ağabeyim İTÜ'den bu yıl mezun oldu. İTÜ İstanbul Teknik Üniversitesi'nin kısaltılmasıdır. Bazı kısaltmalar e, kelimelerin ilk harflerinin büyük yazılmasıyla oluşturulur ve bir kelime gibi okunur. Bakın İTÜ'yü bir kelime gibi okuyorum. Bu kelimenin okunuşuna göre kesme işareti koyup e, ek getirebiliyorum. Bakın İTÜ'den. Burada hata yok. Doktordan bu konu hakkında fikir almalısın. Şimdi diyebilirsin ki kesme işareti kullanmalı. Hayır. Dok- bu arada bir de D R diye okumayız bunu. Bunu doktor diye okuruz. Doktor kısaltılmış, doktoru kısaltmış, dan. Burada hiçbir hata yok. Ama D şıkkına baktığımızda P T T'den sana bir paket geldi. Şimdi kesme işareti doğru kullanmış. Ancak kısaltmamız yanlış. Neden? P T T E, posta, telefon, telgraf kurumunun kısaltılmışıdır. İlk harfleri kullanarak bir kısaltma oluşturulmuştur. Ancak araya nokta konulmaz. Doğrusu noktasız halidir. Yani yanlışlık D şıkkında. Noktalı olarak kısaltmalara örnek vereyim. T C, Türkiye Cumhuriyeti noktayla ya da Türkçe deyince T nokta diye kısaltma yapabilirim. Yani burada yazım yanlışı yapılan, kısaltmada yanlışlık yapılan D şıkkı. P T T derken doğru P T T ama arada noktalar olmamalı. Gelelim on birinci sorumuza. Ee, burada da numaralanmış cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı yapılmamıştır? Bakın yapılmamıştır. Şimdi yaklaşık doksan metrekarelik, burada metrekare, şu metrekare diye okunur bir alan ölçüsüdür. doksan metrekarelik bir evde oturuyoruz. Burada hata yok gibi görünüyor ama çok küçük bir hata var. O da şu. Alan ölçülerinden sonra, alan ölçülerinden sonra ek getirince kesme işareti kullanmıyoruz. Burada ama kesme işareti kullanmış. Yani burada hata var. İkinci ifadeye baktığımızda buraya on kilometre uzakta bir benzin istasyonu var. Kilometreyi kilometre ile kısaltırız doğru ama sonuna nokta koymayız. Burada da hata var. Üçüncüye baktığımızda Almancadan sonra İngilizceyi de öğrendim. Şimdi Almancayı ve İngilizceyi böyle kısaltabiliyorum. Bunlar doğru. Sonra dan ekleri ya da İngilizceyi okunuşuna göre ek de getirebiliyorum. Mesela Almancadan İngilizceyi. Bunlar da doğru ancak hatalar şunlar. Almanca alm nokta, İngilizce ing nokta diye kısaltmışım. Ama bu kısaltmadan sonra kesme işaretleri kullanmam yanlış. Kesme işareti kullanmaz. Nasıl olur? Almancadan, İngilizceden direkt kesme işareti kullanmadan yapmam gerekiyordu. Burada da iki tane hata var. Yani dolayısıyla cevabımız üç numaralı ifade değil. Geriye ne kaldı? dört numaralı ifade. Doğruyu buldum. Ama bir inceleyelim. Biletlerimizi T H Y'den aldık. T H Y biliyorsunuz bir uçak e, şirketi. E, devletimizin bir firması. Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlı bir firmadır. Türkiye e, Türk Hava Yolları'nın kısaltılması, kısaltılması. Türk Hava Yolları. Ama biz bu, bunu şöyle okuyoruz. Harfleri okuyoruz. En son harfin okunuşuna göre ek alıyor ve kesme işareti geliyor. T H Y'den hiç, hiçbir hata yok. Dolayısıyla benden yazım yanlışı yapılmayan şıkkı istediği için cevabımız D şıkkı. on ikinci soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde ayrı yazılması gereken D birleşik yazılmıştır? Bakın ayrı yazılması gereken D birleşik yazılmış. Bu daha da olabilir. Kafanız karışmasın. D ile D kardeşler. Tamam. Yani D bazen D olur. Bazen D olur. Bazen de T olur.
Mesela e, çiçekte toz vardı derken nerede? Çiçekte. Aslında o D'dir. Çiçek kelimesinin sonundaki K harfi sert bir ünsüz olduğu için D de sertleşip T olmuştur. Yani D, T, Ta, Da bunlar kardeşlerdir. Şimdi ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Benden ne istiyor? Cevap olarak ne istiyor? Ayrı yazılması gereken D birleşik yazılmış. Hangisinde? C D çalarımı Ozanlarda unutmuşum. Nerede? Ozanlarda. Neydi? Ee, D D'nın yazımında kuralımız. Nerede, kimde, neyde sorusunun cevabı olan D D birleşik yazılır. Nerede unutmuşum ya da kimde unutmuşum? Ozanlarda. Bakın birleşik olmalı. Ya da bu da'yı atalım. C D çalarımı Ozanlar unutmuşum. Şimdi bu D, da'yı attığımda ne oldu? Anlamsız oldu. C D çalarımı Ozanlar unutmuşum. Anlamsız oldu. O zaman bu birleşik olmalı. Birleşik olduğunu nereden anlıyorum? Zaten kesme işareti koymuş. Bu ne demek? Ozanlar kelimesine e, da ekini birleşik olarak yazmışım demek. Burada hata yok. Birleşik yazılması gerekiyordu. Birleşik yazmış. B şıkkına bakalım. Sen de ben de yanıldık bu konuda. Şimdi sen de ben de yanıldık bu konuda. Çocuklar bu D'leri bir atalım. Sen, ben yanıldık bu konuda. Bak gayet anlamlı. Sen, ben, yani biz yanıldık bu konuda. Anlam bozulmadı. O zaman bu D, D'ler ayrı yazılmalı. Şu evet ayrı yazılmış ama bu birleşik yazılmış. Yani benden istediği gibi ayrı yazılması gereken de birleşik yazılmış. Yani cevabımız B şıkkı. Yine de C ve D'yi bir inceleyelim. Seçil de bizimle sinemaya gelecekmiş. D'ye attık. Seçil bizimle sinemaya gelecekmiş. Anlamlı. Çıkardığım halde anlamlıysa bu D ayrı yazılmalı. Ayrı yazılmış. Doğru. Eşyalarını koymak için koli de bulamamış. D'ye attık. Eşyalarını koymak için koli bulamamış. Hala anlamlı. Ayrı yazılması gerekiyor. Zaten ayrı yazılmış. Yani on ikinci sorunun cevabı B şıkkı. Sen de derken D ayrı yazılmalıydı. Birleşik yazılmış. Şimdi bu cümleden cümleye değişir. Mesela kalemim sende kalmış. Şimdi diyeceksin ki öğretmenim sendenin sonundaki D ayrı yazılırdı. Ama bak benim verdiğim örnekte kalemim sende kalmış. Kimde? Sende. Bu D'yi atalım. Kalemim sen kalmış. Kalemim sen kalmış. Anlamsız. O D'yi çıkarınca anlamsız olduğuna göre kelimeyle birleşik yazılmalıdır. Tamam. Yani bu on ikinci sorunun cevabı B şıkkı. on üçüncü soruya geldiğimizde aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı yapılmıştır? Şimdi genel yazım yanlışlarına bakacağız. Sadece D, D'ya, K'ye falan odaklanma. Yazım yanlışları kurallarının tümünü düşünerek hareket edeceğiz.
Leyla doğru ile Mecnun'un aşkı üzerine birçok şey yazılmıştır. Leyla ile Mecnun'un aşkı üzerine birçok şey yazılmıştır. Şimdi Leyla doğru yazılmış, ile doğru yazılmış. Mecnun'un M'si büyük, Mecnun kelimesine gelen un kesme işaretiyle belirtilmiş. Doğru. Aşkı üzerine birçok, bak birçok kelimesi de birleşik yazılmış. Doğru. Şey yazılmıştır. Burada hata yok. Benden yazım yanlışı yapılanı istiyor. B şıkkı Antalya Kalesi. Antalya Kalesi özel isim, A da büyük, K de büyük. Yakınlarındaki dükkanları gezdik. Burada da hata yok. C şıkkına bakalım. Recep Usta. Recep Usta. Usta normalde özel isim değil, küçük harfle yazılmalıydı. Ancak bir özel ismin so- sonrasında özel isimle birlikte kullanılan ünvanlarda büyük harfle yazılır. Tıpkı Ali Bey gibi. Bey normalde özel isim değil ama Ali kelimesinden sonra Ali kelimesiyle birlikte kullanıldığı için büyük harfle yazılır. Burada hata yok. Ama D şıkkına bakalım. Bu eşyalar cilalı taş devrinden kalmalıdır. Çocuklar, cilalı taş devri bir özel isimdir. Bir devir ismi olduğu için C, T ve D büyük olmalıydı. Ayrıca devri kelimesinden sonra gelen n'den eki de kesme işaretiyle belirtilmeliydi. Yani yanlış olan, yazım yanlış olan şıkkımız, yani on üçüncü sorunun doğru cevabı D'dir. on dördüncü soruya bakalım. Bu cümledeki yazım yanlışının nedenini aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi rafta yerini alan bu roman Ahmet Ümit'in en beğenilen eserleri arasında sayılabilir. Şimdi bir kere Ahmet Ümit'i ben çok severim. Birçok eserini okudum. Ee, mesela en sevdiğim eser de Elveda Güzel Vatanım'dır. Şimdi ben size bir şey öğretmiştim. Demiştim ki kitap isimleri, şiir isimleri, işte bir eserlerin isimleri özel isimdir. Büyük harflerle yazılır. Ama, ama roman kelimesi, bakın rafta yerini alan bu roman. Şimdi bu roman, roman kelimesi özel isim değil. Dolayısıyla romanın R'si büyük yazılmamalıydı. Diğerlerine bakalım. Ahmet A büyük, Ümit in doğru. En beğenilen eserler arasında sayılabilir. Başka hiçbir hata göremedim. Burada yazım yanlışının nedenini soruyor. Şimdi cevabımız ne? Roman sözcüğü büyük harfle yazılmıştır. Evet, doğru cevap bu. Roman kelimesi küçük harfle yazılmalıydı. Diğerlerine bakalım. Yerini alan sözü ayrı yazılmıştır. E doğru, yerini alan diye yazılır. Ayrı ayrı yazılır. Bu doğru. C şıkkında sayılabilir fiili sayılabilir biçimde ayrı yazılmamıştır diyor. Hayır, sayılabilir kelimesi ayrı yazılmaz. Birleşik yazılır böyle. Gelebilir, gidebilir, sayılabilir, yiyebilir, içebilir. Bilir, ee, yani gelebilir, içebilir gibi kelimeler birleşik yazılır. Bilir ayrı yazılmaz.
Yani nedenimiz bu değil. Eser sözcüğü küçük harfle yazılmıştır. Evet, eser. Yani bir insan ismi olmadığına göre normal bir eser. Herhangi bir eser. Özel isim değil. Küçük yazılmalıydı. Bu da değil. Yani zaten biz cevabımızı başta bulduk. Roman kelimesi özel isim olmadığı için büyük harfle yazılmamalıydı. Yani on dördüncü sorunun cevabı B. Gelelim on beşinci ve testimizin son sorusuna. Aşağıdakilerden hangisinde bir yazım yanlışı yapılmıştır? Yine genel yazım yanlışlarına bakacağım. T C kimliğim çantamdan düşüvermiş. T C ne demek? Az önce de burada söylemiştim. Türkiye Cumhuriyeti'nin kısaltılmışı T nokta C nokta diye kısaltılır. Bu doğru. Bize Karaçam mahallesinden bir ev gösterdiler. Şimdi Karaçam bir mahalle ismi olduğu için özel isim doğru. Mahallenin M'si doğru. Mah diye kısaltılmış nokta koymuş doğru. Mahallesinden diye okuyabilirim. Bu da doğru ama burada kesme işaretine gerek yoktu. O halde yazım yanlışımız B şıkkında yapılmış. Cevabımız B. Yine de C ve D'ye bakalım. TÜSİAD'ın açıklamalarını ben de okudum. TÜSİAD, Türk Sanayi ve İş Adamları Derneği'nin kısaltılmışıdır. İlk harflerinin büyük büyük yazılarak oluşturduğu bir kısaltmadır. Bazı kısaltmalar böyle kelime gibi okunur. TÜSİAD ve bu okunuşa uygun ek gelir. TÜSİAD'ın, TÜSİAD'ın kesme işareti kullanılır. Burada bir hata yok. İlacı Eczacı Nesrin Hanım'dan alacağım. Eczacının kısaltılmışı ecz böyle yazılır noktayla. Ayrıca Nesrin Hanım'ın bu bir ünvanı olduğu için E de büyük yazılır. Normalde eczacı kelimesi tek başına özel isim değildir. Küçük harfle yazılabilirdi. Ancak burada Nesrin Hanım'ın bir özelliği, yani Nesrin Hanım'la birlikte özdeşleşmiş bir şey olduğu için mesela Doktor Ahmet Bey derken de aynı şeyi yaparım. Eczacı Nesrin Hanım. Doğru, doğru. Hanım, hanımı normalde özel isim değil ama Nesrin Hanım derken özel isimlerden sonra kullanılan ve özel isimlerle birlikte kullanılan ünvanlar tıpkı Ali Bey gibi büyük harfle yazılır, kesme işareti kullanılır. Bu da doğru. Yanlış olan neymiş? B şıkkı. Evet, dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler. Umarım faydalı olmuştur. Hala bu testte anlamadığınız şeyler varsa lütfen WhatsApp'tan bana ulaşın. Hepinize iyi günler değerli öğrencilerim. Kolay gelsin.